Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çıt Çıt serisinin bu bölümünde Final Stardust Cosmic Nexus oynuyoruz. Oyun ne olduğuna hiçbir fikrim yok. Galiba kart oyunu. Yani fotoğraf bana işte Yu-Gi-Oh, Bakugan, Pokemon falan andırıyor. The Battle System and Early Access'teymiş, tamam. Türkçemiz yok diye biliyorum. Hatta İngilizceden başka dil yok. Tamam. Full screen, yes. Elementini seç. Element Selection. Mars, Jüpiter, Merkür, Venüs. Benim en sevdiğim renk mavi. Bu büyük ihtimalle su. Mars büyük ihtimalle ateş. Bu toprak büyük ihtimalle. Bu da elektrik galiba. Hiç fikrim yok. Harness yazıyormuş zaten ya. Harness the power of ice and water. Buz ve su. Tamam. Ee, can doldurmaya odaklanıyormuş. Manipulate plants on and earth. İşte toprağı ve bitkileri manipüle ediyor. Playstyle is focus on tankies. Tanklamaya odaklı. Command fire and lava. Lav ve ateş. Ee, burst. Burst yakma mıydı? Yakmaya odaklı. Bu da ışık, rüzgar ve ışıkmış. Utility atmaya odaklıymış bunda oynanışı. Ben ateş seçeceğim. Çünkü ben Pokemon'da da Charmander'cıydım. Charmander'ın Charizard favorimdir. Confirm. Mars'ı seçiyorum. Oy, Charizard geldi. Mars Starter Deck. Oh, Planet X Media şurası daha fazla okunabilir olabilirmiş ya. Planet Zemdia is composed to altı different altı tane farklı da varmış. Windis, Desmond, Blue Frost, Tandin, Pirono ve Skyvia. With the essentials of my Jupiter flying form, you have the ability to explore. Benim Jüpiter uçma formum sayesinde bütün adaları keşfedebileceksin diyor. Bütün adaların farklı özel yerleri varmış böyle şu an resimdeki gibi. İşte tipik, tipik ağaçlar falan filan. Mekanları falan varmış adaların ana mekanları. Bir yerdeki bütün şeyleri ziyaret edip bütün şeyleri açınca, e, sahneleri açınca başka bir yer açılıyormuş. Earth location. Bunlar adalardaki görevlerin olduğu yerler. Nereden başlayabilirim ki? Birden başlıyorum ben o zaman. Zemdia. Bildiğim kadarıyla bu oyunu tek kişi yapmış. Emin değilim. Ben öyle biliyorum. Go. Konuşuyoruz. During Astral Link cutscene you have the option of to perform three distinct actions. Choose talk will enable to start conversation. Üç tane yapabileceğimiz şey varmış. İşte konuş diyor, savaş diyor, ayrıl diyor. Hey, seni tekrardan görmeme sevindim. Mephisto. If you ever felt a little bit rusty, I am always for a challenge. Challenge her zaman hazırım diyor. We got to make your step track. I miss your fellow that I am doing well. Ee, sen de öğrenecek çok şeyin var falan diyor. Gel kapışak paşa. Gel. Gel V S. Bunun animesi ya da mangası var mı? Emin değilim. Galiba mangası var bu şu an oynadığımız oyunun. Şimdi. Standby. Bunu yollayayım. Aa bak bu seviye iki, seviye bir. Bir tane bunu yollayayım mı? Başta bunu koyabiliyorum.
Gained elli X P. Tamam. No. Kart seçmeyeceğim. Buna basın oldu anlamadım. Oyun keşke tutorial verseydi bana ya. He, sağ tıklayınca okuyorum. Gain elli E P for each card in black hole. Kara delikte her, her kart için elli E P. E P'si bunun şey, şey galiba. X P tarzı bir şey. Tamam saldır. Faz. Bitirdim ben. Yani geçtim. Ona geçti. O dairesine koydu. Özenti misin birader ya? Artı iki yüz verdi. Aha. Seviye bir, seviye bir, seviye bir, seviye, hepsi seviye bir. Ben bunu koymak istiyorum. Nova koyacağım. Nova neymiş? bin iki yüz mass damage veriyormuş. Buradaki bütün düşmanlara. Bunu istiyorum. Koydum bin iki yüz, yok ettim onu. Daha fazla bir şey koyamıyorum. Geçiyorum. Aa, ona indirdim birazcık. dört bin beş yüz düştü bak. Aha şerefsiz, ben koyamıyorum, sen koydun. Aha Maho. Maho A'yı koymak. Yo, ben de bundan koyacağım. Bir tane Maho koyayım mı? Maho'nun özelliği neymiş? Anlamadım ama bir tane farklılık olsun diye bunu koyabilirim. Yo, ben şunu koyacağım. Değil mi? Bunu mu koymak isteyeyim? Bunu çakayım mı? Ben Pyro Ball'unu da koyuyorum. Aa, bir şey oldu. İndirdi galiba benimkini ya. Ya da direkt hasar verdim ben buna galiba. Neymiş bu? Bizimkinin özelliği. iki yüz E P çakıyormuş. Ben de bütün counter'la iki yüz E P fazladan çakıyormuş galiba. Geçiyorum ben fazımı. M G'sini dört bine düşürdüm. Oha, bu ne ya? Oha! Canları arttırdı. Benim elemana koydu ya. Öldürdü. Oğlum bu hile ya. Ben de koyacağım ondan. Peki birader ben ondan iki tane koysam. Koyamıyorum ya. Bu neymiş? E P by beş yüz. Galiba hepsi beş yüzler çakıyor E P. Bu neymiş? Yeni E P ile. Bir sekiz yüz madde demek yani sekiz yüz çakayım ben bunları ya. Çak abi sekiz yüz. Keşke ona çaksaydım, direkt teklerdim ya. Tamam, geçiyorum fazımı. iki yüze düştü canı. Oo. Maşallah hocam, maşallah. Öldü galiba benim karakter ya. Ya tek üç bin koydu, üç bin koydu, üç bin. Oğlum çok güçlü bir şerefsiz ya.
Buna basıp burada kart mı seçiyorum? bin iki yüz mass damage çakabilirim. Çakayım bin iki yüz mass damage'i. Şuna increase a plus A P by. Bunu çaksam bunların hasarına yardımcı oluyorum değil mi? Bu ne? Buna basayım. Abi şu diyor ya, mal oluyorum. Kartları değiştiriyorum galiba buradan. Ben çakayım ya. Bir şunu kullandım. He, buna artı beş yüz ekledim. Maho'yu kullanacağım ben. Bir de basayım şuna bakayım ne oldu. Ya basmayayım ya, sonra basarım. Öleceğim ben ya. Bak, o kart seçti mesela. Çok pis tokatlayacak beni. Oha. İyi oynadı şerefsiz ya. Evet, tekledi beni. iki bin iki yüz canım kaldı. Sıfır öldürdü ya. Şerefsizsin sen. Defeat. Tamam, denemek için girdim zaten ya. Bu vesaire görevim var benim. Tamam, bununla sadece kapışabiliyorum şu anlık. Diğerkine gideyim. Buna gideyim. Aa, temizlikçi abla. Konuş bakayım. Evet, it's pleasure to meet you. Ben iyi, seni tanıştığıma sevindim. Bugünlerde zor, çok çalışıyormuş. Sen ne kendinden üçüncü kişi olarak bahsediyorsun ya? Ama I said because she's still very young. Üzgünmüş çünkü hala çok gençmiş. Ne alaka? Ne istiyormuş? An explorer card to visit the other islands. He, seyahatçi olmak istiyormuş. Diğer adaları keşfetmek istiyormuş. Ama işte temizlik falan yapıyor. Sürekli çalışıyor. Neyse. Henüz on sekiz yaşında değil. Ya seni tokatlayayım. Bakalım. Temizlikçi denilmeyeyim ama. Bir tane bak. Bir elemandan koyalım. Niye koyamıyorum hiçbir şey? Neyse, geçelim fazlamıza. Ya, bayanlara öncelik verelim hadi. Şimdi paşa bak. Bu elli, bunu istiyorum ya. Güzel. Şimdi iki yüz lira, onu kullanmayacağım. Bir de bunu kullanayım. Güzel. He, e, anladım. Şu hakkımızla mesela iki hakkım kaldı. Yo. Şuradan bir hakkım kalmış. O yüzden bunu kullanabiliyorum. Tamam. Şuradaki haklarımı göre kart kullan- koyabiliyorum. Okeydir. Tamam. End. Ben neyi bekliyorum? He, şeyi seçtim. Tamam. Okey tamam. Kartın özelliğini kullandım şimdi. Pardon. Tamam. Bir, bir iki ona çakması lazım şu an. O ne ya? Sajin.
Ee, oğlum siz çok güçlüsünüz ama ya. O bir de Nova kullandı. O kadar fazla hakkın senin nasıl var? Bunları koyacak. E öldü. Bir de bana vurdu. Benim o kadar fazla hakkım olmuyor vurabilecek ya. Heh, şimdi bana şöyle şeyler de geldi ya. Bu üç direkt oğlum, baksana bunu koyunca bitiyor zaten hakkım. Nasıl yapsam? Bir tane bundan koyup bir tane bundan mı koysam? bin iki yüz çakıyor bu. Bak öyle yapayım. Bir bundan koyayım. İki hakkımı bununla kullanayım. Bir hakkımı da bununla kullanayım. Nasıl altı yüz canı kaldı ya? bin iki yüz vurmadım ben buna. Saldır. Saldır. Ama siz saldırmıyorsunuz ki ya. Ne bassam ne oluyor? Bakayım basayım be. Lan bu pes etme şeyiymiş. <laughs> Ya. Ben de kart seçeceğim sandım ya. Ben niye tokatlanıyorum? Ben kimseyi dövemiyorum. Ben de dövmek istiyorum ya. üçe gideyim. Konuş. Hey, how are you? Nasılsın? I have two more years before I go on to so I'm doing the best my school. Ya boş yapma lan, ver bana. Gel kapışak, sen seni tokatlayayım. Mestes. Evet. Final Stardust. Ben de sana bunu koysam çakamıyor muyum ben şimdi sana? Bir hakkımı bunu da kullandım. Güzel. Bir hakkımı bunu da kullanamıyorum. Çünkü hakkım az önce bu üçtü mesela, şu an yok haklarım. Vur oğlum şimdi sen buna. Level iki. Saldır oğlum. Mesela şu an haklarım gözükmüyor. O yüzden ne koyup ne koyabileceğimi anlamıyorum. Ve ben bunu nasıl kullanacağım mesela? Savaş. İyi vurdum. Beyler buna vurmuyor ama. Onu anlamadım ben. Ah vurmuş ya, tamam. Hay seviye atlattı kartına. bin altı yüz canı oldu. Benim adamlarım niye ona vuramıyor? Tek yedi zaten bu. Paşa. sekiz yüz vuruyorsun, ben iki yüz mesela, ben bunu istiyorum. Çak abisi. Güzel. Bir tane bu ne? Bu da sekiz yüz vuruyor. Bunu da çak lan. Yat lan aşağı. Güzel. İyi vurdum, iyi vurdum.
O ne ya? Bunun kartları çok güçlü ya. altı yüz oradan, bin üç yüz oradan. Benim ne yapsın çitlenmiş alev. Oha oha. Abi sana ihtiyacım var. Bütün hakkımı onu koymaya kullandım. Bir tane de bundan çakayım. Haydi oğlum tokatlarsan size güveniyorum. Of güzel. Ya çok da koyamamışım. Saldırın onların adamlarına. Maykuji. Birleştiler. Ben de ben birleştireceğim. Nasıl yapıyorum onu? Oha. Şipaşa. Ben bunu bunun üstüne, ben bunu bunun üstüne seçip. Hayır, bunun üstüne koyacaktım. Belki şey olur diye ya. Bu mesela mesela bu ne? Cemented Vitality Description. Ne diyorsun am? Player field. Player field. sekiz yüzü çakabilirim de bir şey var. Şunu deneyeceğim. Bu neymiş? Ona bakacağım. Supportmuş bu. He, can verdim. Okey. beş yüz arttırıyorum. Ya da sekiz yüz çakıyorum. sekiz yüz çaksam bir şey değişmez. O yüzden beş yüz arttıracağım. Arttırdım bunu. Aa, hala kullanabiliyorum. Bir tane buna çakayım. Şuna çakayım lan. Bunun canı çok fazla. Tamam. Tamam, ben Mayo kullanmıyorum. Ne kullandım ki Mayo? Çaktım alevi. Yat aşağı, sıfırladım onu. Şuna da çak. Onu da sıfırlarım. Bin, of, bini koydum lan ona. Helal beyler, helal. Ne oluyor ya? Ben koyuyorum, bunlar geri geliyor. Oh, sekiz yüz çaktı bana. Direkt bana vurdu ya. Oğlum çok fazla vuruyor bu ya. Peki ne bu da sinek. Nova bin iki yüz vurabilirim. Abisi bin iki yüz çakayım ben sana. Bunlar bin üç yüz bin üç yüz ya. Yok, canı en fazla olanı vurayım. Hepsine vurdum. Aa. Tamam. Devam. Yatır, yatın aşağıya, yat yat yat. O gitti. Diğerlerine çaksam. Güzel vururum ha. Ona da vurun. Adamın kendisine vuramıyorum ya.
bin iki yüz vurdu. Hepsine vurdu bir de galiba. Evet. Kötü oldu bu. Oğlum su adamı bu. Tabii de beni tokatlar. Ben ateşim ya. Paşa. Artık bir şeyim yok. Şimdi bu yedi yüz canı var. Bunu bin dört yüz. Daha iyi ya. Bunu kullanacağım. Bir de şunu basabilsem var ya. Basabiliyorum valla. sekiz yüzü çakayım mı? Çak, yolla şunu. Güzel. Bir de şunu koy. Benim bu haklarım neye göre var bilmiyorum ama. Okey, go. Oy. Bayağı vurdum ha. Bir de bunları vursaydınız lan. Galiba buradan bir tanesini boş bırakıp vurduğumda direkt bu kendisine gidiyor hasarım. Ne yapıyorsun sen ya? Oy çok pis koyacak bana şu an. altı dakikadır ben bununla mı kapışıyorum? Kurt. Yediler kurtuma. Ölmedi lan. Helal lan sana. Ya hayatta kaldın ha. Şimdi paşa. bin iki yüz, bin iki yüz çakabilirim. Bir de bunu yapabilirim. Evet, seni bir koyalım. Tamam mı? bin iki yüz. O hepsine vurdu. Pat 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 pat. Çok güzel vurdum. Yo, bir daha vur lan. Pat pat pat. Çak hepsine. Çok güzel. Burada vur. altı yüz çaktım olsun. Al lan bakayım bunu da. Ee, hangisi full diyeyim? Sen çok iyisin. Senden devam. Bir de bunu da çaktım. Oh. Bunu var ya hayvan gibi şey yaptım ha. Saldın oğlum. Artık koyalım bin sekiz yüz elli. Oy, baba koydu koydu. Ne oynadım be. Victory. Güzel, üç yüz gold verdi. Oo, yirmi iki dakika oynamışım. Güzel lan. Evet. Oyun tatlış ya. Güzel böyle harbiden işte Pokemon, Bakugan, Yu-Gi-Oh falan karışımı güzel tatlış bir şey olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.